Sevgili Bir Yuvam Olsun izleyicileri, herkese tekrardan merhaba. Ailenizin emlakçıları, tüm Türkiye'nin emlakçıları İrem ve Yiğit tekrardan sizinle beraber bugün Bakırcı ailesine muhteşem evler göstereceğiz. üç artı bir bir ev arıyorlar, üç odalı bir yer gezdireceğiz Pendik'te. Onları bugün tatlı mı tatlı bir yuva sahibi yapacağız.
Yapacağız.
Yeni yuva bulma yolculuğuna çıkan anne kız sunucularımızla buluştu.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Sizler de ne kadar güzel, rengarenk, güler yüz.
Ay.
Bayıldım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Nurten ablacığım.
Ben size uyumlu giyinmek istedim.
Biz sizin bugün isteklerinizi gördük, izledik. Onlara uygun güzel hazırlıklar yaptık. Dört tane ev gezeceğiz. İrem iki tane, ben iki tane ev göstereceğim size. Hazır mıyız? Nasıl hissediyoruz?
Biz hazırız, heyecanlıyız.
Hı hı.
Oh.
Nereye kabul edeceğimizi, nasıl bir isteğimiz olduğunu biliyoruz, kararlıyız.
O zaman biz gidiyoruz.
Evet, hadi bol şans size.
Evet, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bugün rengarenk bir gün. Hava kapalı olsa da, yağmurlu olsa da İrem çok güzel bir renk seçmiş. Ee, Asiye Hanım, Nurten Hanım inanılmaz güzel renkler giymiş. Bu enerjiyi, bu gökkuşağı enerjisini onlara yuva sahibi olduracak şekilde değiştireceğiz. Finalde harika bir yuva sahibi yapmış olacağız. Ben de şimdi İrem'i bekliyor olacağım. Benim evlerde görüşürüz.
Buyurun. Buradan holümüz böyle başlıyor. Şimdi salona doğru ilerleyeceğiz. Arif abicim hemen yanımızda banyomuz var. Evde girer girmez solumuzda banyo. İlk odamız, ebeveyn ve ikinci odamız, e, mutfağımız, oradan da salonumuz. Böyle uzun ve geniş aydınlık bir koridora sahip. Sizleri daha fazla bekletmeden ben çok heyecanlıyım. Direkt salonumuza doğru gidelim isterim. Buyurun, siz önden buyurun. Ben de şimdi kapıyı kapatıp geliyorum. Buyurun. Buyurun. Geniş, aydınlık salonumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle hemen çok kısa biraz evimizden bahsedeyim, binamızdan bahsedeyim. üç senelik bir binadayız şu an. Yani yeni olması biliyorsunuz deprem vesaire. Evet, bunlardan dolayı çok çok sağlıklı bir konuda yedinci kattayız. Evimiz üç artı bir, doksan beş metrekare net alana sahip evimiz. Şu anda da salonumuzdayız. Salonumuz yaklaşık yirmi beş otuz metrekare arasında. Ee, geniş bence, hem kare olması da hani televizyon ünitesi, koltuklar, hani bu açıdan da gayet hani rahat yerleşilebilir. Değil mi anneciğim?
Evet.
Yalnızca şey soracağım ya, e, cam E, keşke boydan olsaymış bunun gibi ya. Hani kısa olması daha havadar, daha aydınlık olurdu değil mi?
Ya evet şöyle, yani o konuda haklısınız ama yine de aydınlık evimiz. Ki kızımız için de güzel bir haber.
Evet, yine de.
Hemen camdan görünüyor. Karşısında e, çok iyi bir e, özel okulumuz da var.
Öyle mi?
Evet, hemen buradan yürüyerek de gidebilirsiniz. Araçta bir dakika.
Hmm.
Canın sıkıldı, pazara inmek istiyorsun, hemen bir üst caddemizde o da. Dediğim gibi okula yakın, metroya yedi dakika yürüme mesafesinde. Hani toplu taşımanın tam ortasındayız, sizleri görmek isteyen olur. Ne bileyim birileri metro ile Mecidiyeköy'den gelmek isteyen olur, torununu getirmek isteyen bir Arif abim olur, gelmek ister. Hiç araca gerek yok, benzine gerek yok, hemen metro dibimiz zaten.
Şimdi ulaşım kolay. Ben gördüğüm kadarıyla, anlattığınız kadarıyla da gayet güzel. Hatta gelirken de rahat geldik buraya. Ama şöyle bir şey var. Bundan önceki kiracım vardı herhalde evin içerisinde.
Evet.
O herhalde birazcık böyle biraz masrafi şeyler bırakmış. Mesela televizyon ünitesine bakın, orada bir e, delikler açmış.
Evet. Büyük ihtimalle havadaymış.
Şurada mesela hı, şurada mesela klima için bir e, şey yapmış. Biz evde mesela klima kesinlikle kullanmıyoruz.
Şimdi klima e, çıkan kiracınınmış. Giderken de klimasını söküp almış. E, şimdi şöyle bir şey opsiyon sunuyor mülk sahibimiz. Bu bazı ev, yani ev sahipleri bu şekilde yapar. Şimdi kiracılara sorar. İlk girişte mi boyatmak ister, boyalı mı boyasız mı teslim almak? Benim size nacizane tavsiyem şu olur, boyasız teslim almak olur. Hem istediğiniz renge boyatırsınız. Hani bunların hepsini zaten boyacı kapatıyor. Hem istediğimiz renge boyatırız. Çıkarken de uğraşmayız çıkmak istediğimiz zaman. Çünkü öbür türlü mülk sahibi bo- e, boyatacak, siz de diğer evle hengame arasında burayı da boyatmakla uğraşacaksınız. Benim de size tavsiyem, siz hani yeter ki içinize sinsin, bunu mülk sahibiyle konuşurum. O zaman mutfaktan devam edelim.
Evet.
Evet, burada bayanlar size bakıyorum. E, Nurten anneciğim sen de yaparsın artık güzel şeyler diye düşünüyorum.
Evet.
Yemek yapmaya gelmeden önce mutfakla ilgili ailemizin söyleyeceği bir şeyler var sanki İremcim. Ne düşünüyorsunuz Asiye Hanım?
Mutfak biraz küçük ama balkon detayı çok güzel.
Bir sürü masalar var ya küçük.
Hı hı.
Oturup böyle bir çay kahve içilebilir orada. Bir günün kritiği yapılabilir. Ama buraya bence gayet bir masa sığar.
Yani.
Ee, çok da öyle boğmaz. Zaten hani üç kişi olacağız. Çok öyle bir boğmaz. Bir tane zaten ana yemek masamız salonda olur. Ama işte şey fırınımız var, davlumbazımız var. Hemen e, bulaşık böyle dolaplara bakın lütfen. Böyle rahat rahat içlerine, haznelerine.
Bunlar e, bunlar e, şeyden kiracılardan kalan mı yoksa?
Yok, onlar yeni değişti.
Ha yeni. Ha.
Bakabilir miyim şöyle?
Yani mutfakta aslında balkonun olması gayet güzel çünkü annem burada yemek pişirdiği zaman direkt balkonu açar yani daha yani masraf, masraf da yap masraf da yapmaz yani davlumbazı kullanmanıza hiç gerek yok yani.
Evet, ferah ferah. Bu şekilde mutfağımız.
Biraz küçük ama yine şey e, dolaplar falan kullanılabilir durumdaymış.
Hı hı.
Evet, yeni nihayetinde.
O yüzden evet, bir şeyi yok yani, bir e, eski tarafı yok. Zaten e, Ankastre de yeni değişmiş. O yüzden o da iyi.
Aynen öyle. Ya dolaplar falan yepyeni.
Hı hı.
Zaten binada yeni, ev de yeni. Hani eski bir evde de değiliz.
Evet.
O zaman odamıza.
Geçelim.